Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok amaçlı olarak istediğiniz her türlü örgüye uygulayabileceğiniz şık bir model hazırladım. Modelimiz tekli sayılardan oluşuyor. bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde tekli sayıları ayarlamanız gerekiyor. Ben on beş ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. İlk sıradayım. Örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Ön sıradayım. Burası modelimin ilk sırası ve ilmeklerimi sıra boyunca ilk olarak düz ördüm. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. İlmeklerimi sıra boyunca bu defa ters olarak örüyorum. Modelimiz ön yüzde kuruluyor. Bu yüzden şu anda arka sırada ilmekleri ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi bir kez şişime doladım. Devamındaki ilmeği arkasından girerek örmeden atlattım. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar aynı şekilde ipimi şişime doladım. İlmeğimin arkasından girerek atlatıyorum. Burada ilmeğimizin yönü, yönü önemli. Sonraki ilmeği düz örüyorum. Şu şekilde de yapabilirsiniz. İpimizi şişimizin üzerine ters örecek gibi alıyoruz. Arkadan girerek hem ilmeği atlatmış hem de bir kez ipimi dolamış oluyorum. Devamındaki ilmeği düz ördüm. İpimi doluyorum. Bir ilmek örmeden atlatıyorum. Bir ilmek düz. İpimi doluyorum. Bir ilmek örmeden atlatıyorum. Bir ilmek düz. Örgümün arka tarafındayım. Dördüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada üzerine ip doladığım ilmeğimi iki ilmek olarak arkadan girerek düz örüyorum. Tek olan ilmeğimi ön taraftan girerek düz örüyorum. Üzerine ip doladığım ilmeğimi iki ilmek olarak arka taraftan girerek normal düz ilmek örer gibi örüyorum. Modelimize şeklini veren bölüm burası. Tek olan ilmeğimi ön taraftan girerek düz örüyorum.
Burada ipi üzere dolamıştık. Bunları iki ilmek olarak birlikte düz örerek topluyoruz. Tek olan ilmeği ön taraftan girerek düz örüyoruz. Çift olan ilmeği arka taraftan girerek düz örmemiz gerekiyor. Modelimize şeklini veren bölüm burası. Bu iki ilmeği arkadan girerek düz örüyoruz. Tek olan ilmeği ön taraftan girerek düz örüyoruz. Bu sırada artan ilmek sayısını da tekrar eski haline getirmiş oluyoruz. Kenar ilmeğini ters ördüm. Şimdi bundan sonrasında ilk başlangıçtaki yaptığım işlemleri tekrarlıyorum. İlmeklerimi ön yüzde sıra boyunca düz olarak örüyorum. Her modelin arasında ön yüzde düz, arka yüzde ters şeklinde ara boşluğumuz var. Örgünün arka tarafındayım. İlmeklerimi sıra boyunca ters örüyorum. Sıramı ters örerek tamamladım. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek doladım. Devamındaki ilmeği arkasından girerek örmeden atlattım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek doladım. Bir ilmeği arkasından girerek örmeden atlattım. Devamındaki ilmeği düz ördüm. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Çift olan ilmeğimi arka taraftan girerek düz örüyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum. Devamındaki tek olan ilmeğimi ön taraftan girerek düz örüyorum. Burada ipimizi üzerine dolamıştık. İki ilmek oluşmuştu. Bu iki ilmeği arka taraftan girerek normal düz ilmek şeklinde birlikte örüyoruz. Devamındaki tek olan ilmeği ön taraftan girerek.
En son kenar ilmeğini ters olarak örüyorum. Bu şekilde sıra boyunca aynı işlemleri tekrar ediyoruz. Bu parçayı iki katlı ip ile hazırladım. Sakın sadece e, iki sıra düz örüyoruz. Yani ön yüzü düz, arka yüzü düz örerek bu şekilde bir model oluşturmuş oluyoruz. Burada iki ilmeği düzden gelerek topladığımız zaman böyle kabartmalı, iri görünümlü, dalgalı bir model oluşuyor. Normalde bunu sadece düz haroşa ile örmüş olsak görünümü bu şekilde olmaz. Bakın belirgin, oldukça hoş duran bir model. Burası da örgümün arka tarafının görünümü. Bebek örgüsü, bayan örgüsü, erkek örgüsü ayırmadan istediğiniz her türlü örgüye uygulayabilirsiniz. Boyunluk, şapka, kaşkol gibi örgülerde dahil olmak üzere spor şık durmasını istediğiniz her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.